Değerli takipçiler, evinizde otuz kırk bin T L değerinde böyle bir boş buzdolabınız var. Şu an interneti niye kurcaladınız, açtınız? YouTuber'ı izlemek için değil. Ben bir YouTuber değilim. Bunu en başta söyleyeyim. YouTuber ne yapar? Evet değerli takipçiler, bugün arkadaşım Berkcan'la tuvalete gittik. Berkcan gazını kaçırdı. Bu Berkcan videosu. Gazını kaçırdı. Böyle video yapınca yüz elli milyon izlenir. Ama benim YouTuber'lığım ihtiyacı olana. Şu an ülkede ne kadar gereksiz insan varsa elinde YouTuber. Bugün annemle pazardan patlıcan aldık, çürük çıktı. Bana ne lan aldın patlıcandan? Şimdi buzdolabınızda bu şekilde bir karlanma var. Özellikle boş buzdolabı, bakın. Boş buzdolabına bakanlar özellikle, özellikle söylüyorum, dilimde tüy bitti. Şimdi bu buzdolabı niçin bu şekil karlama yapıyor? Bunu tane tane anlatacağım. Sakın üstümdeki tişörtün Prada olduğuna aldanma. Ayakkabı oymuş buymuş gözlüğe bakma. Çünkü bazı böyle takipçiler var. Vallahi yemin ediyorum dolaptan ziyade buna gözüm dikildi. Sen markaya bakma. Marka delisi olma. Sen sadete gel. İtinayla laf sokulur reklamlar. Şimdi eğer böyle buzdolabınız karlanmış ise şöyle bir deneme hakkınız var. Hani kalbi durmuş hastaya hemen böyle bir kalp bir masajı yapıyorlar ya. Önce kalp masajı nedir? Acil ihtiyacınız var. Fişi çekiyorsunuz, kapakları açıyorsunuz. En az kırk sekiz saat. Ben ölürüm, balkondan atlarım, intihar ederim. Gene iki gün bekleyemem. Kaç aylıksın abla? dokuz. Hiç bir aylık doğan çocuk gördün mü? Ama bazıları bir aylıkken doğabiliyor. Anlatabildim mi? O da sizin hatanız. Anlatabildim mi? Şöyle söyleyeyim. Fişi çektiniz, kırk sekiz saat bu dolap güzelce içindeki buz, karlanma her şey eriyecek. Ondan sonra fişi takacaksınız. Daha başka anlatım tarzı yok. Fişi taktınız. Ondan sonra yirmi dört saat içinde bu dolap soğutursa soğutacak. Gidebildiği kadar gider. Eğer karlanma yaptıktan sonra siz erittiniz, arıza var ise en az bir haftaya da on gün anca kullanırsınız. on gün sonra ben size yaptığım işlemleri tek tek anlatacağım. Başınıza neler gelecek. İnternetten evinize buzdolabı mı çağırırsınız? Ee, benim komşumun görümcesi sigortada çalışıyor. Biz sigortacıya yaptıracağız dolabı. O işi geçeceğim. Sigortacıların yüzde ellisi sahtekar firmayla çalışıyor. Ben size söyleyeyim. İşin aslı bu. Ne yapacaksınız? Hemen söylüyorum. Öncelikle buzdolabı diyor ki al. Heh, aldın mı diyor. Neyi? Karlanmayı. Şunu şöyle bir durduralım. Durdurduk. Şimdi bizim şahsımız olarak bu işlemlere yaptığımız işlemler nedir? Fiyatı kaç para tek tek anlatıyorum. İster izle ister izleme. Dolabın ölçeğini şöyle bir açmadan önce yeri bir tutalım Ebru. Bakalım pahalılık var. Ha var. Tamam. Zengin bir müşteri. Şu an yaklaşık içerisi yüz yetmiş bin dolarla dolmuş. Bakın burada ne var? Şeftali artık kendinden geçmiş. Bakın.
Ham meyveyi koparmışlar dalından. Şimdi size hemen anlatıyorum. Biz bu işlemleri yaparken ne yapıyoruz? Dolabın fişini çektim. Şimdi iyi izleyin. Onun akabinde oturup ağlamak yok. Videonun daha sonrasını size izleteceğim. Ama lütfen ağlamayın. Öncelikle şunu kapattım. Şunu kapattım. Dolabı şöyle bir çektim. Şimdi iyi izleyin. Şöyle demek yok. Fişi çektim. Dolabı arkaya tekledim. Gerçi bu bilgileri vermemem lazım ya. Niye söyleyeyim mi? otuz üç yıllık tecrübemi on dakikada anlatıyorum. Bazı hırsızlar var. Hani az evvel şey dedim ya, herkes YouTuber olmaya çalışıyor. <laughs> Bugün dedemgile gittik, dedem bana kızdı. Bunlar YouTuber olmaya çalışanlar. Şimdi bir de Fatih Bank olmaya çalışanlar var. Yaşım kırk dört, bin dokuz yüz doksanda bu işe girdim. otuz üç yıldan beri bu işin içindeyim. Bazen meslek bilgimi anlatmayayım diyorum, müşteriye yazık. Anlatırsam hırsızların eline bilgi vermiş oluyorum. Ben hangi şeftaliden yiyeyim şimdi? Ne demek istediğimi anladınız. Kapağımızı açtık. Los Angeles'tan gelen bıçağımızı aldık. Şu tornavidayı şuraya koyduk. Bir. İki. Ay çocuk gerçekten çok başarılı anlatıyor. Kelmel ama idare eder. Üç dedik. Bir, iki, üç. Şimdi bu bilgiyi göstersem bir türlü, göstermesem iki türlü. Şimdi bazı hırsızlar var internette. Ne yapıyorlar söyleyeyim mi? Benim videoyu izleyip usta olmaya çalışıyorlar. Adam Kur'an yemeğe çarpsın, muhasebeci, bakkal, kasap dükkanı kapatmış. Benim ne işim var ya, sabahtan akşama kadar uğraşıyorum. E aylığa bakıyorum para yok, Fatih Bank'ın video izle. Harekete bak şimdi. Kırayım mı? Aha kırıldı. Benim de bir huyum var. Müşteri evine parça kırdığım zaman şöyle yapıyorum. Yemin ediyorum Kur'an nimet çarpsın, Allah bin türlü bir belamı versin. Çoluğumun çocuğumun hayrını görmüyorum, orası kırıktı. Aşağı indirdim, doğru. Hop. Kırdım. Şunu şöyle çıkarttım. Şöyle yapıyorum. Şu one. Şu two. Şu three. Şu four. Şu five. Bitti. Bu kartı alıyoruz. Bu kartın tamiratını yapıyoruz. Bir. Ha ana, dolabın kartı orada mıymış ya? Vallahi biz de üç aydır kart arıyorduk. Neredeydi? Şimdi Şimdi işin açıkçası şöyle söyleyeyim. Şimdi internete yazın. E Y T'den E Y T sana vurmadı mı? He? E Y T. E Y T. Erkenden buzdolabını sökmeye takılanlar. Şu an ülkede E Y T'den emekli olanların yüzde ellisi kombici buzdolapçı olmaya çalışıyor. Şöyle yapıyor. <laughs> Allah'ıma şükür E Y T'den de emekli oldu. Kaç para emekli maaşı? E bu şu an sekiz bin lira. Yo on bir oldu ya. Yo o asgari ücret.
Yedi bin beş yüz galiba.
yedi bin beş yüz, tamam, tüketici konuşturup ses tonundan almıyorlar. yedi bin beş yüz liraya ülke mi döner? Kiralık ev zaten yirmi bin T L, ben kombici olacağım. Erken emeklilik. Devlet dairesinde çalışıyor. Akşamleyin Kur'an nimet çarpsın. Yemin ediyorum ayaklarım yere basıyor. Yalan konuşmuyorum. Adam buzdolapçı. Devlet dairesinde çalışıyorsun sen. Aptalişko. Şöyle bir yalan da yok. <laughs> Devlet memuruyuz ama Kur'an çarpsın yetmiyor. E ne yapayım ben şimdi yetmiyorsa? Devlet memuru. Devlet memuru olmak için araya yüz elli beş bin tane torpil sokuyorsun. yüz elli beş bin tane devlet memuru araya sokuyorsun. Devlet memuru oluyorsun. Sabahtan akşama kadar elinde evrak bir yukarı bir aşağı. Mehmet Bey dönüşte uğrarım. Akşam beş olmadan üçte paydos devlet memuru. Sonra altı aylık maaşım var ikramiye. Ben devlet memuru kötülüğünden değil. Bakın sakın yanlış anlaşılma. Devlet memuru olmak için çaba sarf ediyorsun. Ondan sonra çocuk okutacağız yetmiyor, kombici olayım. Ya devlet memuru olsan sen işini yap. Kombici kombi işini yapsın. Şimdi kartı söktük. Kart tamirat yapacağız. İçindeki fan motorunu değiştireceğim bunu. Fan motorunu değiştireceğim. Orası nerede sizi ilgilendirmez. Belki geldiğim zaman, söktüğüm zaman bir göstereceğim. Sigortasını değiştireceğim. Ee, termal sigortayı değiştireceğim. Bir de şimdi esas olay arkada. Bismillahirrahmanirrahim. Belki videoyu izlerken diyeceksiniz ki ya ne kadar çok iticisin sen ya. Bilgi mi veriyorsun, ne veriyorsun, stand up mı yapıyorsun? Vallahi sıkıldım. İster sıkıl ister sıkılma. Dünya geneli bakın, dünya evren çok büyük bir yerleşim merkezi. Şimdi ben bir Türk'üm. Şimdi biz neden Almanlara daha çok özeniyoruz? Çünkü adamlarda e, tertip düzen var. Tık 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 tık. Bizim Türkiye'de şöyle derler müşteriler genellikle. Ustanın iyisi, sen söyle. Ustanın iyisi, ustanın iyisi.
Parça artırır.
Hiç Almanya'da, Avrupa'da acaba ustanın iyisi bir şey arttırır değil. Duydunuz mu? Sorduğun zaman elin gavuru. Bunu söktük. Şuraya koyduk. Şu fan motoru sökülüp temizlenecek. Şu radyatör komple sökülüyor. Radyatör yıkanıyor. Bakımı her şeyi yapılıyor. Bunun da fiyatı Fiyatı söylemeden eğer videoyu tek izliyorsanız eşinizi falan çağırın. Hastaneden yüz on iki kalbiniz durup baygınlık geçirebilirsiniz. dört bin T L. Evet, dört bin T L. Şimdi bunun akabinde beni sevmeyen meslektaşlar, beni sevmeyen belki yetkili servis sahipleri veyahut da işletme müdürleri şöyle bir cümle kullanacaklar. Oha yani sen de kendini dürüst gösteriyorsun. O senin saydığın parçaları biz Kur'an-ı İman çarpsın Allah'ıma, dinime, Kur'an'ıma, imanıma, namusuma, şerefime biz sadece bin liraya yapıyoruz. Pelin Su dudak modeli. Dudakları botoks yaptırdım Pelin Su. Siz bu işlemleri bin liraya yapın. Eğer bu tüketiciye sıfır buzdolabı almazsam adımı değiştiririm. Şu saydığım işlemleri siz tüketiciye iki bin liraya yapın. Namerdim tüketiciye sıfır buzdolabı almazsam. Ben de Hamdi Bey vardı ya, Acun'un programında Hamdi Bey hep para veriyor ya, zam veriyor. Bir daha sayıyorum. Bu yaptığınız işlemleri üç bin liraya yapın. Yemin ediyorum bu tüketiciye buzdolabı alacağım. Bir daha söylüyorum. Siz bu yaptığımız işlemleri aynısını dört bin liraya benim gibi yaptığım gibi yapın. Eğer ben bu tüketiciye sıfır buzdolabı almazsam adam değilim. Hangi tüketicinin evine gittiysem gittiğim. İstisnalar hariç bazılarını tenzih ediyorum. Kur'an çarpsın falancadan geldiler. Bir parça değiştiler, üç bin lira para aldılar. Burayı söktüm abi? Yok. Karta baktı mı? Yok. Altı söktü mü? Yok. E sen niye para verdin? E bilmiyoruz ki usta, biz müşteriyiz. Biz bak, müşterilerin genelde modeli böyledir. Şöyle. Küçük Emrah. Sen bilirsin abi. Hmm. Sen bilirsin abi. Çünkü müşteri hep küçük Emrah modelini oynar. Hiçbir şeyden bilgisi olmaz. Ne dersen evet demek zorunda. Çünkü dünya ve ülkede en büyük eksiklik bizim Türkiye'de, başka ülkeleri bilmiyorum ama Allah izin verirse, para verirse uçakla bütün ülkeleri gezip sokak röportajı yapacağım. Ülkede millet birbirine ne kadar güveniyor? Tamirciye güveniyor musun? Güveniyorum. Çünkü orada güven var. Ama bizim burada WhatsApp, Instagram, sosyal medya durumlarına baktığınız zaman bütün paylaşımlar herkes Mevlana ama işe gelince Mevlana'lık yok değerli takipçiler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Daima diyorum ki her zaman Rabbim her insana hayırlı müşteri, her müşteri de hayırlı esnaf versin. Bu dolabı da tüketicimiz zaten parasını kabul ettirdik. Müşteriye ne yalanlar söyledik. Ben şöyle yaptım, Ebru karım şöyle yaptı. He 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 dedi. Ebru'nun da en çok güzel konuştuğu yalan müşteriye şu. Efendim dolabını, bir de Ebru Hanım'ın ses tonu incedir. Ebru'cum şu yalanı bir söyler misin? Efendim dolabımızı yapacağız ama dokuz yıl arızasız kullanırsınız. Bir kullanır mısınız bir?
Evet, dolabımızı yapıyoruz. dokuz yılda garanti veriyoruz.
Şimdi böyle bir ses tonu.
Desem de inanmayın tabii ki.
Hoşça kalın, mutlu kalın.